Arkadaşlar merhaba, hemen zaman almadan hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çap yayınları Biyoloji otuz çarpı on üç. Gerçekten çok fazla deneme var içinde. Ve fiyatı gerçekten çok iyi, yirmi üç T L arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç ya da yirmi dört T L. İşler yayınlarında bu fiyat. İnternetten e, çok pahalı olabilir. kırk liraya bile satılıyor bu kitap. Haberiniz olsun. Kazıklayan kazıklayana. E, o yüzden öyle söyleyeyim. Bir de yazarlara bakın. Birden fazla yazar olmasına çok dikkat edin. Çünkü ne kadar çok e, kafa demek o kadar çok soru çeşidi demek. Soru çeşidi olması demek. Burada olasılık bir var mesela. Son A Y T'den yedi tanesi kolay, on altı tanesi orta, yedi tanesi zor. <clears throat> Ben bunu ilk olarak al, e, almıştım ama arkadaşlar seviyesini biraz daha şey gördüm. E, hocanın çözdüklerine göre biraz daha sanki zor gibiydi. <clears throat> Mesela ilk olarak alıp bir ile yedi arasını çözebilirsiniz yani. E, bir de ilk deneme şey alabilirsiniz. Bilgi sarmal. <clears throat> Bilgi sarmal alabilirsiniz. Sesim de kısık arkadaşlar. Kusura bakmayın, hastayım. Gördüğünüz gibi kısa sorular var. Sorulara bakın. Güzel sorular yani. Fiyat da çok iyi. Çap yayınlarının arkadaşlar bütün denemeleri çok ucuz halen de. Haberiniz olsun ama bunu işler gidip bayisinden alın arkadaşlar. Başka hiçbir yerden almayın. Pahalı. Çünkü bu işlerin kendi yayını. <clears throat> Siz bunu başka yerden aldıysa, alırsanız araya başka kişiler girer. Başka kişilerin girmesi demek daha fazla kar eklemeleri demek. Benim sponsorum falan da yok zaten yani. Nasıl sponsorum olsun? İşler yayınlarıyla. <clears throat> Sizin için iyiliğiniz için biraz sorular arkadaşlar uzun gibi görebilirsiniz ama iyi yani sorular. Kısa sorular var, uzun sorular var, deney soruları var. ÖSYM deney sorusu sormuyor ama yine de var yani. Mesela bakın güzel sorular var. Yani dediğim gibi bayağı bir deneme var içinde bir de. otuz gerçekten çok iyi. Sonlara doğru geldikçe sorular uzuyor. Bir de özgün sorular var arkadaşlar içinde. Ben birkaç tane gördüm. Çözen hocadan izledim yani. Sorular güzel mesela. Klasik sorular ama güzel sorular. Ee, özgün sorular yani çok değişik sorular da var içinde. Haberiniz olsun. Mesela bakın çok uzun bir soru var ama bu sizi geliştirir tabii ki de. Bak ÖSYM'den daha zor diyor zaten. Gerçekten çok iyi bir kitap. Kesinlikle öneriyorum ben. Alın.